Arkadaşlar merhabalar. Avı sonlandırdım şu anda. Sabah yedi gibi meraya geldim. Biraz geç kaldım. Dünkü turna yolculuğundan kalan bir yorgunluk vardı üzerimizde. Sabah erken kalkamadım. Güzel bir av oldu esasında. otuz parçaya yakın balık aldım ama bütün yemleri deneme şansım oldu. Bütün yemleri iş yaptığını gördüm. Ama balıklar çok küçük arkadaşlar. Yani yakaladığım en büyük boy herhalde on beş santim civarıdır. Aksiyonu bol. Biliyorsunuz levrek balığı küçük boyutlarda da olsa güzel aksiyonlar verebiliyor. E, keyifli bir avdı. Daha ilerleyen güzel avlarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Şu manzaranın güzelliğine de bir bakın arkadaşlar. Hadi tekrardan iyi seyirler. Hoşça kalın. Gölün etrafı çok dolu. Burayı sakin gördüm. Buraya geldim. Bu yakada güzel bir sazan yumurta dökme denk geldim. Burayı gördüm, biraz sakin. Geldim bakalım. Deminki olta attığım yerin sağ tarafı burası. Şimdi burada bir birkaç atış yapıp şansımı denemek istiyorum. Zeminin nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama etrafta birçok ağaçlar var. Biraz daha sakin olabileceğini düşünüyorum. Buranın sakin olduğu için belki balık olabilir. Şuralara biraz atış yapıp gideceğim. Zaten bir saat kadar bir zamanım var. Burada güneşte yanmanın bir anlamı yok. Evet. Tam önümde bir oynak oldu. Bir şeyler atladı burada. Çantayı da omuzumda taşımayayım. Bakayım şöyle. Oo. Oo. Orada çok acayip bir oynak oldu arkadaşlar. Allah Allah. Yosun var buranın dibinde. Evet, buranın dibi biraz yosunluymuş. Orada bir oynak oldu. Of, of. Uf, turnaya bak. Turnaya bak. Oo, neye saldırıyor? Allah'ım yarabbim. O ne? O ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Gördünüz mü? Sazan yumurta döküyor. <clears throat> Arkadaşlar iki tane sazanın, kocaman sazanın yumurta dökmesine şahit olduk. Ve hayvanlar hala dökmemişler yumurtayı. Gördüğünüz gibi yumurta döküyorlar. Müthiş bir ana denk geldik. Müthiş bir ana denk geldik arkadaşlar. Bakın buradalar. Buradalar, bu bölgeye yumurta döküyorlar. Evet. Onların yumurta dökme anına şahitlik ettik. Heyecan vericiydi. Yalnız şöyle söyleyeyim. Ee, sazanlar da herhalde bir sekiz on kiloluk sazanlar da öyle tahmin ediyorum. Geldiler, burada yumurta bırakıyorlar şu anda. Çok güzel bir an. Çok güzel bir ana tanıklık ettik. Umarım kamera kayıtlar almıştır. Evet. Heyecan vericiydi. O balıkları burada görmek de mutluluk verici. Güzel. Güzel arkadaşlar. Uzaktan kuyruğunu görüp turna olduğunu zannetmiştim. Bir şeye saldırıyor diye. Ama hani uzun süre yüzeyde kaldılar böyle. Evet. Balık var benim oltamda da. Basıyor. Basıyor. Gel bakalım. Kameranın şarjı bitmişti. Umarım o görüntüleri çekebilmişizdir. Fotoğraf da çekmeye çalıştım. Sazanların dansı. Evet, çok güzel. Çok güzel bir şeylere tanıklık ettim bugün. Sazanların yumurta bırakma anına denk geldim. Sakin bölgede yumurta bırakıyorlar. Ama bunları bu mevsimde avlamaya çalışmak da çok doğru bir şey değil. Ben anlamıyorum bu insanları. Bırakın hayvanlar rahat rahat havyar döksünler. Çoğalsınlar. Yani nasıl diyeyim bilmiyorum ki artık yani. Ne diyeyim ya da. Avın başlangıcında yine bir yılanın yakalamış olduğu levrekle olan kısmını video çekmeye çalıştım. Umarım gözüküyordur. Bu ne arkadaşlar? Yılan.
Evet arkadaşlar, görüntüyü görüyor musunuz bilmiyorum. Yılan balığı almış. Bana doğru geliyor şu anda. Onun e, rahatını bozmayalım. Evet. Burada bir doğal bir olay var. Balığı yakalamış. Tatlı su yılanı, evet. Şu anda kenara kadar geldi. Evet, kenara geldi. Gördüğünüz gibi güzel bir güzel bir şey var burada. Fotoğrafını çekmeye çalışayım. Hatta video çekeyim. Taşın altına girdi. Evet. Sabah suyuna pörçe geldik ama biraz geç kaldık. Atışa başladık. Şimdi su çok yüksek. Sular çok yüksek. Buranın da ön tarafını biliyorum ben. Ee, takılabilecek bir yapısı var. Uzaktan vibrasyonla başladım. Uzaktan bakalım. Bir aksiyon verebilecek miyiz? Sert aksiyonlarla bakalım. Takılabilir. Aldım arkadaşlar, bakın. Hemen şurada saldırdı ufak bir tane levrek. <laughs> Şuna bakar mısınız ya? Minnacık bir şey. Sen niye saldırıyorsun bana? Ay ay ay. Rahat dur da. Heh. Seni kurtaralım. Evet, çok küçük. Hemen seni salalım. Delikanlı. Çok güzel bir levrek. Bak ne kadar şirin. Hemen salıyoruz seni. Aman aman yavaş yavaş. Git bakalım.
Evet arkadaşlar. Tatlı su levreği avına geldim. Vibrasyonla başladım az önce. Bir tane küçük balık aldım. Su çok yüksek. Biraz daha suların çekilmesi de fayda var. Çok verimli bir av olmayabilir. Şansımızı deniyoruz bakalım. Az önce burada başka arkadaşlar vardı. Gittiler onlar. Çok küçük boy olduğunu söylediler levreklerin. Dediğim gibi biraz daha balığın kıyılaması için suların çekilmesi mi lazım artık bilemiyorum tam olarak. Evet, vuruş aldım. Vuruş aldım ama alamadım balığı. İyi bir vuruş aldım. Gördüğümüzde sıkıntı yok. Bak orada, orada bak balık. Evet. Aleykümselam. Çok küçükler ya. Çok. Evet. Biraz suyun çekilmesi lazım herhalde. Evet. Onun da evet. Yani bu yem iş yapıyor biliyorum burada da bu kadar küçüklerle de ee, yani baba Yakın mesafede de takılıyor arkadaşlar. Yani çünkü burada bunlar alt tarafında bir şey kümesi daha var. Kaya. Burayı doldurdular çünkü. O, oraya geldiğinde takılıyor. Yani suyun suyun o seviyelere kadar çekildiğinde belki güzel avlar burada yapılabilir. altı yirmi dokuz. Aslında vakit çok da geç değil. Ee, eski meraya gitmekte de fayda olabilir. Evet. Evet, yılan kafayı çıkarmış, oradan bakıyor. Evet, aldım arkadaşlar. Evet, iyi bir boya benziyor. Yani iyi bir boy dediğimde herhalde. <laughs> Yine on beş santim boyunda. on beş santimde yoktur herhalde. Yani bir tatlı su levreği. Bugün sabahtan beri üçüncü balığım. Ama iyi işaret veriyor bakalım. Ay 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 ay. Bu yakın mesafede yine evet vuruş yapıyor. Aldım arkadaşlar. Yine bıraktı. Bak. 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 Çok küçükler. Yemimi koparttırmam sana. Evet. O küçük balıkları da çok yakından vuruyor arkadaşlar. Çok oynak var yüzeyde. <clears throat> Yüzeyde çok oynak var. Orada ne oldu öyle? Evet bak, korktuğum başıma geliyor diyordum. Biraz, evet yine balık vuruyor. Yine balık vuruyor. Arkadaşlar. Çok küçükler. <clears throat> Ve yemimi yine kopardılar. Çok dipten almayayım.
Evet. Aldı yine. Bakın nasıl götürüyor. Oo. <laughs> Nasıl basıyor ya? Namussuza bak nasıl basıyor. <laughs> Bıraktı. Bıraktı. Evet, vuruş aldım. Balığı da aldım arkadaşlar. Gel bakalım. Gel bakalım sen buraya. İnşallah kopartmamışsındır. Onu yutmuşsundur. Hadi yavru. Hemen sana zarar vermeden aç ağzını bakayım. Güzel bir levrek daha. Ay. Az biraz kıpraşmasan seni ben güzellikle bırakacağım zaten yani. De, evet, balık vuruyor yine. Aldım. Aldım onu. Bırak be. Aksiyonu görüyorsunuz ama çok küçük boylar. Çok küçük boylar. Evet, hemen onu da şöyle iğneden düşürebiliyor muyuz bakalım. Evet. Yem bu arkadaşlar. Kutlağın bilir bunu. Oo, orada güzel bir oynak oldu. Şurası karıştı. Orada ne var acaba? Orası karıştı. Tam oranın üzerine atıyorum bak. Üzerine de atamadım. Yakınına attım. Herhalde görürler yemimi. Biraz çapraz attım ama. Dediğim gibi silikon jiket tarzı kombinasyonlarda bu kamış biraz daha başarılı diğer kamışa göre. Ama e, sonuç itibariyle biz ürünleri ortak kullanıyoruz. Zaman zaman Yunus Emre vibrasyon çalışırken ben silikon çalışırım. Ee, ben vibrasyon çalışırken o, evet geldi bir tane daha, silikon çalışabilir. Ee, veya on gram değil de sekiz gram, dört gram, dört buçuk gram metal yemlerle avlanır. Çünkü L R F'deki amaç o zaten. Evet. Düşürüyoruz elimizden.
Evet. Gel bakalım. Gel bakalım, gel gel gel. Gel bakalım. Hemen kuyruğumuzu kopartmış mısın? Birazı kopmuş. Kuyruğumuzun birazını koparmış namussuz. Aslında yolumun üzeri. Bir yarım saat, bir saatte orada takılsam mı acaba? Aldım bir tane daha arkadaşlar. Nasıl kapatıyor bak. Küçücük bir şey de. Baksana. O kuyruğun ince kısmı önemli. Tam oynağın içine attım. <laughs> Sorun yok. Yine de keyifli bir av. Balıkların boyutları çok küçük ama bizim genelde avımız yemeklik balık peşinde olmadığımız için ee, önemli olan o aksiyonu yaşamak. Ki bugün herhalde sekiz on tane balık aldık bu şekilde. Saymadım. Sayısını bilmiyorum ama bir o kadar da vuruş aldık. Hemen hemen her atışımızda vuruş vardı. Balıklar çok küçük. Ama sürekli oynak var merada. Evet, şimdi yine balık vuruyor. Aldım onu. Geliyor. Geliyor. Dediğim gibi her atışta balık var. Hemen o, iyi girmişsen hemen çıkmayacak gibisin. Sana şöyle yardımcı olalım. Bakalım. Böyle takılmayan bir bölge çok yok burada.
Aldım. Aldım bunu, gel bakalım. Niye sen iyi basamıyorsun? Bana doğru mu yüzüyorsun? Çerez bunlar, çerez. Gelen avcılar çok fazla olta atmışlar. Şöyle bir, bir atış yapalım bakalım. <clears throat> Olmadı karşı tarafa gideceğiz. Ya da şuraya bir yere. Aldım arkadaşlar. Dakika bir gol bir. Evet. Bıraktı mı? Bıraktı mı yok. Hala kafa atıyor ama küçük bir balık. Evet. Dakika bir gol bir. Açıktan yine küçük bir balık aldık. Bunu iade edelim. Balık da aldım esasında. Demin vuruş da aldım. Yine vuruş alıyorum. Yine vuruş alıyorum. Evet. Aldım o balığı. Geliyor bir balık daha arkadaşlar. Küçük bir balık. Bugün balıklar hep küçük. Nedense. Evet. Onu da hemen bir tane fotoğraf çektik. Ay ay ay, sen ne yaptın benim yemimi böyle ya? İşte bu yaramazlıkları yapıyorsunuz. Olmuyor yani. Ben sizi zaten salıyorum. Allah Allah. Nereden girmiş bu? Yavru. Çok kötü yerden girmiş ya.
Evet. Aldım onu. Evet. Oo. Sen nasıl yakalandın bakalım böyle. Çok güzel. Haydi bakalım.